Çok beklettik. Tabii ki ama malum program esnasında ufak tefek aksaklıklar olabiliyor. Ben bir Zaralı kardeşiniz olarak, Yıldırım Öz olarak affınıza sunuyoruz. Çok çok özür diliyoruz. O yüzden ısınırız ya yavaş yavaş. Diğer sanatçı dostlarımız da var. Onlarla birlikte ısınırız. Efendim, Yako- Yakamoz Çiçekçilik, e, M G Grossfit Spor Salonu Mahmut Gökkuşu, Gökkuş, Zara'ya hoş geldiniz demiş. Mahmut Bey çok teşekkür ediyorum. Gene elli sekiz Nazar Sucukları Rafet Bey. Zara'ya hoş geldin kardeşim. Canın yerim. Gerçekten Zara'da da bir şey, Sivas'ta da bir numara. elli sekiz Nazar Sucuklarına bir alkış alalım mı? Cansınız. Zabit burada mı Zabit? Zabit Karaman. Zabit. Zabit seni buraya bir alayım iki dakika. Efendim, bunu ben kendim Zabit'e takdim edeceğim. Çünkü ben ondan bir sene önce Seni Sevdim Sivaslı'yı aldığımda